Ahmet Hakan, gidelim mi oğlum? Nasıl hayır? Hadi poşetimizi al gidelim. Nasıl hayır? Hadi Ahmet Hakan.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Giremeyiz, hayır.
Onu istiyor. Onu öbür gelişimizde alalım, olur mu? Diğer gelişimizde alalım. Diğer gelişimizde. Ha, top var orada. Top değil oğlum, o lamba. O lamba, lamba. Top değil. Sana başka yerde top alacağım, gel. O açılmaz. Alttan geç, alttan gel, alttan. Eğil, alttan geç. Bak abla sana sesleniyor. Oradan dön gel. Diğer taraftan dön gel hadi. Bak oradaki aradan git gel. Bak bak. Hadi bakalım. Hadi gel. Ahmet abi bizi bekliyor. Gel. Ahmet abi bizi bekliyor.
Hayır.
Nasıl hayır?
Nereye gidiyorsun sen?
Ahmet Hakan. Ne istiyorsun? Onu mu istiyorsun? Hadi git ablaya söyle. Ahmet Hakan.
Baba açtı.
Heh. Ahmet Hakan, abladan iste.
Ahmet, nereye gidiyorsun annem sen? Sakız çiğniyor musun sen? Sakız veren mi? Gel sana sakız verelim. Anlaşalım. Olmaz mı? Al. Hadi kendine iyi bak.
Hadi teşekkür et, iyi akşamlar de gidelim. Nasıl hayır?
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Ha? Teşekkür ederim.
Şoför beni.
Hadi bay.
Oğlum hadi tokalaş gidelim ablayla.
Hadi gel.
Ablayla tokalaş gidelim.
Gel.
Ablayla tokalaş.
Hadi. Hadi güle güle, bak mağazayı kapatıyoruz biz.
Heh.
Hadi bak.
Tamam, hadi gidelim.
Mağazayı kapattık ama. Ama mağazayı kapattık ki.
Hadi oğlum hadi. Tamam, hadi gidelim.
Bay bay. Yarın gel. Yarın gel, arabaya bin. Ama yarın gel, tamam mı?
Hadi yarın geleceğiz tekrar. Gel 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 gel.